Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi özel açıların trigonometrik oranlarını anlatacağım bu videoda. Yani otuzun, altmışın ve kırk beşin trigonometrik oranlarını anlatacağım. Şimdi otuz altmış doksan üçgeni oluşturmaya çalışacağız. A B C bir eşkenar üçgen olsun. İki birimlik bir eşkenar üçgen. A'dan B C'ye bir dik indirelim. Yani yükseklik indirelim. Bu yükseklik hem açıortaydır hem de kenarortaydır. otuz otuz bir bir olarak ayrılır kenar. Ee, peki. Şimdi otuzun karşısındaki bir ise altmışın karşısındaki kök üç olur. otuz altmış doksan üçgeni oluşur. İşte bu otuz altmış doksan üçgeninden e, şöyle e, yapacağız. Yani trigonometrik oranlarını şöyle bulacağız. Sinüs otuzda bir başlayalım bakalım. Sinüs otuz kaçmış? Sinüs otuz. Şimdi karşı dik kenar bir, hipotenüs ikidir. Evet, e, şimdi kosinüs otuza bakalım. Kosinüs otuz dediğimde komşu dik kenar bölü hipotenüs. Hipotenüs, hipotenüs dediğimiz doksanın karşısındaki kenar, yani kök üç bölü iki. Peki tanjant otuza bakalım. Tanjant otuzumuz neymiş? Tanjant otuz karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, yani bir bölü kök üç. Peki kotanjant otuz, o da e, tanjant otuzun ters çevrilmiş halidir. Kök üç bölü birden kök üç. Peki tanjant otuzu şöyle yazabiliriz. Kök üç ile genişletirsek. Kök üç ile genişletirsek kök üç bölü üç olur. Evet, e, şimdi altmışa geçelim. Sinüs altmış kaçmış? Sinüs altmış karşı dik kenar bölü hipotenüs, yani kök üç bölü ikiymiş. Peki kosinüs altmış neymiş? Kosinüs altmış da komşu dik kenar bölü hipotenüs, yani bir bölü iki. Peki tanjant altmışa bakalım. Tanjant altmış karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, yani kök üç bölü birden kök üç. Peki kotanjant altmış nedir? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar, yani bir bölü kök üçten kök üç ile genişletirsek kök üç bölü kök üç ile kök üçün çarpımı üçtür. Evet. Şimdi otuz altmış doksan üçgeninden otuzun ve altmışın trigonometrik oranlarını bulduk. Ee, size tavsiyem bunları ezberlemeniz aslında. Ezbere bilirseniz e, çok kolay işlemler yapabilirsiniz. Soruları daha e, hızlı çözebilirsiniz. Evet, şimdi kırk beşe geçersek kırk beş derecenin trigonometrik oranlarını şöyle söyleyebiliriz. kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşturursak. Şimdi kırk beş kırk beş doksan üçgeni e, evet oluşturursak. Şimdi ikizkenar dik üçgen doksanın karşısındaki kenar nedir? Kök iki birim. Şimdi sinüs kırk beşi kosinüs kırk beşi bir bulalım bakalım. Sinüs kırk beşin değeri. Şimdi şu üçgende kırk beşin karşı dik kenarı bir. Hipotenüs iki, kök iki. bir bölü kök iki. Kök iki ile genişletirsek ne olur? Kök iki ile birin çarpımı kök iki.
Kök iki ile kök ikinin çarpımı ikidir. Peki kosinüs kırk beşe geçtik. Kosinüs kırk beş derecenin trigonometrik oranları. Şimdi kosinüs kırk beş komşu dik kenar bölü hipotenüs, yani bir bölü kök iki. O da kök iki ile genişlettiğimizde ne olur? Kök iki bölü iki. Bunlar birbirine eşit çıktı çünkü birbirlerini doksan dereceye tamamlıyorlar. O yüzden birbirine eşit çıkmak zorunda. Tanjant kırk beş. Karşı dikkenar bölü komşu dikkenar. Karşı dikkenar bir, komşu dikkenar bir. bir bölü birden nedir? birdir. E, kotanjant kırk beş de bir olmak zorundadır. Evet, birdir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi örnek yirmi bire bir bakalım. bir eksi sinüs kırk beş. Şimdi bunun değerlerini yazacağım ben önce. Değerlerini bir bulalım. Değerlerini yazalım. Şimdi değerlerini yazarsam sinüs kırk beşin değeri nedir? bir bölü kök iki ya da kök iki bölü iki. Şimdi bir artı sinüs kırk beş nedir? Kök iki bölü iki. Bundan sonra şunu yapabiliriz. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı var. Çarpımda ne diyordum ben? İki kare farkının açılımıdır bu. Yani A kare eksi B karenin açılımı. Ben bunu toparlayarak yazabilirim. A kare eksi B kareden B kareye çevirebilirim. Yani A burada bir olduğu için birin karesi eksi B kök iki bölü iki olduğu için kök iki bölü ikinin karesi. Şimdi kök iki bölü ikinin karesi kök ikinin karesi ikidir. ikinin karesi dörttür. iki bölü dört nedir? Sadeleştirildiği zaman bir bölü ikidir. birden bir bölü ikiyi çıkarırsak nedir? bir bölü ikidir sonuç. Evet arkadaşlar, şimdi örnek yirmi ikiye bir bakalım. Örnek yirmi ikide şunu söyleyebiliriz. Şimdi kosinüs pi bölü altı, sinüs pi bölü üç gibi değerler var. Şimdi bunu dereceye, şimdi radyan olarak veriliyorsa dereceye çevirir, çevirerek daha e, pratik, daha kolay bir işlem yapabilirsiniz. Şimdi yüz seksen altıya böldüğümüzde ne olur? yüz seksen bölü altıdan otuz derece. Şimdi bu otuz derece çıktı. Şimdi geçelim sinüs pi bölü üçe. Sinüs pi bölü üç. Pi'yi üçe böldüğümüzde, yani yüz sekseni üçe böldüğümüzde nedir? altmış derece bulunur. Şimdi sinüs altmış. Şimdi baktığımızda bir artı kosinüs otuzun değeri nedir? Kök üç bölü ikidir. Peki sinüs altmışın değeri kaçtır? O da kök üç bölü ikidir. Şimdi payda eşitleyeceğim. iki ile genişletirsem e, şunu biri ne olur? Kök iki, pardon iki artı kök üç ortak payda paydaya yazılır. Şimdi iki ile genişletirsem ne olur? iki eksi kök üç bölü iki olur. Şimdi şunu şuna böleceğim. Birincisi aynen alınır, ikincisi ters çevrilip çarpılır. Birincisini bir aynen alalım. İkincisini ters çevirip çarpalım. iki bölü iki eksi kök üç. İkiler sadeleşti. Ne kaldı geriye? Şu kaldı. Evet, iki artı kök üç bölü iki eksi kök üç gibi bir şey kaldı. Şimdi paydayı eşlenikli çarpacağım. Paydayı eşlenikli çarparsam iki eksi kök üçün eşleniği iki artı kök üçtür.
Şimdi iki artı kök üçü e, pay ve paydayla çarpıyorum. iki artı kök üç ile iki artı kök üçün çarpımı nedir? iki artı kök üçün karesidir. Peki iki eksi kök üç ile iki artı kök üçün çarpımı neydi? A eksi B ile A artı B'nin çarpımı A kare eksi B kareydi. Yani ikinin karesi dörttür, kök üçün karesi nedir? üçtür. Şimdi iki artı kök üçün karesini alacağım. Birincinin karesi, ikinin karesi nedir? dörttür. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki kök üçün iki katı dört karekök üçtür. Ee, peki ikincinin karesi kök üçün karesi nedir? üçtür. Peki bölü bir olacak. Yani sonuç ne olacak? yedi artı dört karekök üç olacak sonuç. Evet arkadaşlar, örnek yirmi üçe bir bakalım. İkizkenar yamuk verilmiş. D C. Ee, evet D C üç, D C A B'ye paralel yedi birim, işte dört dört birim verilmiş. üç birim X kaç derecedir diye soruyor. Şimdi bu soruları yaparken şöyle ikizkenar yamuk verildiyse mutlaka şöyle bir dik indirelim. Evet. Şöyle D'den ve C'den şöyle karşı kenara dik indiriyoruz. Dik indirdiğimizde burada bir e, nedir? Dikdörtgen oluşur. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. üç, üçtür. Şu kenarla şu kenar da birbirine eşittir. yediden üçü çıkaracağız. dört, iki eşit parçaya böleceğiz. iki, iki. Şimdi baktığımızda burada bir dik üçgen oluştu. H diyelim. A H D bir dik üçgen. Dik üçgene baktığımızda bir iki var, dört var. Hipotenüs bunun e, nedir? iki katı. O halde ikiyi gören açı otuz derece olmalıdır. otuz derece ise bir otuz altmış doksan üçgeni oluşur. E, X o zaman kaç derecedir? altmış derece. Evet arkadaşlar, trigonometrik fonksiyonlarda e, şimdi birim çemberde trigonometrik oranlar, yani sinüs ve kosinüs fonksiyonları birim çemberde nedir? E, onun tanımını yapacağım, anlatacağım. E, önemli bir konu. A Y T'de e, en az bir dört beş tane soru çıkıyor ve birim çemberde trigonometrik oranlardan da çıkıyor. Sinüs ve kosinüs, tanjanttır, kotanjanttır. Bunlardan da gelebiliyor. E, şimdi tanım önemlidir. E, tanımı bilmeden e, soru ezberleyerek e, soru ezberleyerek A Y T'de güzel sonuçlar çıkaramazsınız. E, yani soru ezberlemeyeceğiz, tanımı bileceğiz, e, mantığını kavramaya çalışacağız. Sinüs, kosinüs fonksiyonları birim çemberde nedir? Önce ona bir bakalım. Şimdi birim çemberde pozitif yön, negatif yön, bunları daha önce anlatmıştım. Şimdi pozitif yönlü bir yay çizeceğim. Şimdi bitim noktasına P diyelim. Bitim noktasına P diyoruz. Tamam. P'nin koordinatları A ve B olsun.
A ve B olsun. P'nin bitim, e, bitim noktasına P dedik. Bunun koordinatlarına A ve B dedik. Şimdi baktığımızda bir e, teta açısı yaptık. Pozitif yönde bir teta açısı yaptık. Şimdi burada bir dik üçgen var. Dik üçgende önce O P bir birimdir. Neden? Yarıçap olduğu için. Önce kosinüs fonksiyonunu bir görelim bakalım. Kosinüs teta neymiş? Kosinüs teta komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Komşu dik kenarımız A'dı. Hipotenüsümüz burada bir O P hipotenüstür. Dik açının karşısındaki kenar bir. O da A'dır. Demek ki kosinüs tetamız A'ya eşitmiş. Peki sinüs teta neymiş? Sinüs teta karşı dik kenar, karşı dik kenarımız B birimdi. B bölü hipotenüs neydi? birdi. B bölü birden nedir? B'ye eşittir. O halde sinüs teta da B'ye eşitmiş. O, şöyle diyebiliriz aslında. Şimdi bitim noktası noktasının koordinatları A, B ise bir yay çiziyoruz. Bitim noktasının koordinatları A, B ise o halde A burada kosinüsün değeridir. Yani virgülden önceki kosinüsün değeri. B yani virgülden sonraki sinüsün değeridir. Tekrar söylüyorum. O noktanın koordinatları e, koordinatları veriliyorsa, o noktaya kadar olan e, bir açımız varsa, yani bir teta açısı, e, birinci koordinat yani koordinatlardan apsis nedir? Kosinüsün değeridir. Ordinat nedir? Sinüsün değeridir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu vesileyle şimdi noktanın apsisinin kosinüsün değeri olduğunu biliyoruz. Ordinatının da sinüsün değeri olduğunu biliyoruz. O halde sıfırın, doksanın, yüz seksenin, iki yüz yetmişin trigonometrik oranlarını çok rahat söyleyebiliriz. Çok rahat söyleyebiliriz. Şöyle söylüyoruz. Evet, önce sinüs sıfırla bir başlayalım bakalım. Sinüs sıfır. sıfır derecenin bulunduğu nokta bu. Şimdi, e, şimdi kosinüs sıfırla başla, başlayalım en iyisi. Kosinüs sıfır kaça eşittir? Şimdi apsisimiz kosinüstü. O halde virgülden önceki apsis de bir. Sinüs sıfır ordinat, o da sıfırdır. Peki bunu söyledik. Şimdi doksana geçtim. Kosinüs doksanla devam edelim. doksanın bulunduğu yani bitim noktasının bulunduğu nokta B noktası. B noktasının apsisi kosinüsün değeridir. Peki ordinatı sinüsün değeridir. Sinüs doksanı söyleyebiliriz hemen. Sinüs doksan kaça eşittir? bire eşittir. Şimdi geçelim yüz seksene. Kosinüs yüz seksen.
Kosinüs yüz seksen. yüz seksenin bulunduğu nokta bu. C noktası. C noktasının apsisi kosinüstür. Peki sinüse geçelim. Sinüs yüz seksen. Sinüs yüz seksen dediğimizde ordinat sıfırdır. O halde sinüsün değeri de sıfırdır. Şimdi geçtik iki yüz yetmişe. Kosinüs iki yüz yetmiş derece. iki yüz yetmiş derecenin bulunduğu nokta D. Yani bitim noktası D. Kosinüsün değeri apsistir. Peki e, diğeri sinüs, sinüs diye yazalım. Sinüs iki yüz yetmiş. Ordinat da sinüsün değeridir. Eksi bir. Evet, bu şekilde bulabiliriz. Ee, bakın ne kadar kolay bir şekilde bulduk.